Üzgünüm Garen. Bir kraliçeye eşlik etmek herkesin harcı değil.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Beti yani Katarina Ustası. Arkadaşlar bugün size midde Draven oynayacağım. Karşımda Lissandra var, adam 52k, karşıda 2 milyon bir Riven var. <clears throat> Bizde 300k Lee Sin var. Benim Draven'ım da 300k, 282k. Seriden oyuna geçelim, hiç bekletmeden adamların içinden geçeceğiz bu arada, bunun garantisi net. Evet arkadaşlar, minyonlarımız da geldi. Lissandra'nın tutuşturu var. Elektrik ver girmiş, hasar oynayacak, artış yok tavsiye etmemiş, mantıklı. Draven var çünkü karşısında. O Q bana nasıl tuttu? Mid Draven bildiğiniz üzere <clears throat> hiçbir şampiyon oynatmıyor arkadaşlar. Çok aşırı kanser güçlü bir hero olduğu için midde tavsiye ediliyor. Bariyer girdim ama çok rahat gank yiyebiliyoruz. Ona çok dikkat etmem lazım. Bu arada yeni uyandım, kusura bakmayın. Saat daha sabahın 9'u. Çok dürtüyorsun ama sen. Beni deli etme. Yenilmez girdim arkadaşlar bu arada. Tankların içinden geçeceğiz. Riven'ın Diana'da tanklaşıyor ufaktan. Lissandra da aynı şekil. Kolay kolay ölmüyorlar. Yenilmezimiz aktifleştiği zaman rahatça öldüreceğiz. Şu an stack kasıyorum. Riven ilk kanı aldı. Zor bir eşleşme olacak bizim için. Totem atmam gerekiyor. Bakın arkadaşlar, buraya totem attım. Buraya yakın oynuyorum. Gidip de buraya yakın oynamayın. Ama burada da oynayabilirim. Çünkü Lee Sin orada gördüm. Ve oraya da geçeceğim. Diana gelirse. Aa, Diana top side'dı bak. Dive yiyecek. Riven aptal bir karakter. Bariyerim var kanka. Ne yapıyorsun? Kimse bunu hesap etmiyor bu arada. O adam mid'e geçti. Şunu da itelim seriden.
Ah, flash attı ya. Güzel ama sıkıntı yok. Adam B atacak. Buradan bayağı farm kaybedecek. 6 oldum, keşke ultiyi atsaydım ya. Yeni uyandım, biraz salakça oynuyorum ama oynamaya çalışıyorum arkadaşlar. Ah, kanon iyi ya. Oo! Nice abi. Mükemmel abi. Çok güzel beyler. İşte mid Draven abi ya. Hükmediyoruz hero'ya. Güzel ultisini aldık. Kesemeyecektim zaten. Manam yok. Girsem zaten bana ulti atabilirdi. Burayı da seriden pushladık. Güzelce B'mizi atalım. Kararmayı bitirdik beyler. <clears throat> Bayanlar. Seriden B atıp gelelim. Oraya gidemezdim ya. Lee Sin öldü. Güzel Ignite'ını almış. Canı yok Lissandra'nın galiba. Burayı seride pushlayıp ya keseceğim ya da farm kaybettireceğim. Şuraya bir pink ward atacağım. Diana'ya karşılık. O adam buff almış. Ben bu adamı hiç kesmedim mi ya? Oyna kanka artık. Yaklaşamıyor adam. <clears throat> Hop, ultiyi yolladım. Double var mı peki? Oy. Morgana'yı da tutsaydım mükemmel olabilirdi.
Aha 3'te 3. Abi mid Draven diyorsun ya. Gayet güzel beyler. Oh mükemmel. Full bana focus attı herifler, çok şey oldu ya. Çok stun yedim. Bariyerim vardı. Artık arınma devreye girdi. Ölmedim. Arkadaşlar çok CC var karşıda. O yüzden Merkür'ün adımları aldım. Karıma bitti ve şey çıkıyorum. Cam biçen. Peki kanka. Tüh, ulti olsa kesmiştim de. O Morgana vurdu. Kanka kanka yanlış sulardasınız kanka. Merkür'üm var kanka. Evet arkadaşlar, Merkür olmasaydı burada ölüydüm. Merkür'ün asıl sebebi budur. Hemen B atalım. Gayet güzel. Lisbon'a gelecek. Gayet güzel.
Morgana da buradaydı. Her base'e bir item alıyoruz arkadaşlar. <laughs> Yine bir atıyor. Dakika 23'te 200 farm gayet iyi. Arkadaşlar farmımız iyi. KDA'mız gerçekten iyi. Şu iniyi de aldığımız zaman bitirmeyeceğim ki kanka. Abi tek baltanın vurduğu hasara bakar mısın? Oy hasara bak. Abi saçma bir hasarım var ya. Aga FF attılar. Neyse ben full build oldum arkadaşlar. Önemli olan da oydu zaten. Hepinizi seviyorum. Videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Bete kaçar.